Çek bakalım şöyle. Çeksene.
Verseler herkes kitap okur tabii. Bu arkadaşlar şu anda heykel olarak kitap okuyorlar. Kitap okumanın önemi bilgidir. Çok şeyler var yani. Bilgidir, bilinçtir. Ondan sonra dünyada olan bitenler ne varsa tabii ki tüm bilgilerden geçer yani. Bilimseldir.
Güzel bir şey. İnsanlar kitap okumaya teşvik ediliyor. Çocukların, gençlerin, hepimizin, yaşlı genç demeden kitap okumamız lazım. Kitap okumak kadar güzel bir şey yok. Elimizde güçlü telefon araç olarak sadece bir iletişim aracı kullanmamız lazımken sosyal hayatımız bunun olmuş. Aslında bunun olmaması lazım. Yani toplumda kitap okumak kadar güzel bir şey yok yani.
Tunceli Dersim Belediyesi Şehir Tiyatrosu oyuncuları canlı heykel performansı gösterdiler. Öncelikle onlara bir alkış alabilir miyim? Burada tabii ki farkındalık konusu kitap okuma. Maalesef ki son yıllarda ve gittikçe kitap okuma oranı düşmekte. Sizlerden ricamız kendi çocuklarınıza ya da kendiniz kitap okuma konusunda daha duyarlı davranırsanız gelecek için, iyi bir toplum için gerçekten elinizden gelen, kitap alanında elinizden gelen bir gayreti göstermiş olacaksınız. Onun için hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar oyuncularımız için bir alkış alalım.